Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim kanalımızın ilk videosu olacak. Bu kanalda neler yapacağız? Bu video neden bahsediyor? Kısaca sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Bizi takip edenler bilir. Biz WhatsApp'ta her hafta 30 saniyelik videolarla bir kitabı tanıtmaya çalışıyorduk. Tabi 30 saniyede bir kitabı ne kadar tanıtabilirsiniz artık? Ne kadar bilgi verebilirsiniz? O kadar bilgi verebiliyorduk. Biz şimdi YouTube'dan Allah'ın izniyle her hafta bir tane kitabı uzun uzun 8'er dakikalık 10'ar dakikalık videolarla sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bu kitap neden bahsediyor? Kitabın çarpıcı noktaları, kitaptan alıntılar, kitaptan güzel sözler, kitabı neden okumalıyız, okurken nelere dikkat etmeliyiz gibi birçok konuyu ele alarak sizlere bir kitabı tanıtacağız. İlk videomuzun konuğu ise İmam Gazali olacak tabii ki. Elimizde Müderris, bir İmam Gazali romanı. İki ciltlik bir kitabımız var. İlk videomuzun konuğu ise Müderris, bir İmam Gazali romanı. Arkadaşlar kitap hakkında teknik bilgileri, işte kaç sayfa, baskı sayısı, yazar, kaç cilt, bunlara birazdan değineceğiz. Öncelikle kitap tabii ki bize uzun bir şekilde İmam Gazali'yi anlatıyor en ince detaylarıyla. Ama kısa bir şekilde biz İmam Gazali'yi uzatmadan, çok fazla otobiyografiye girmeden kısa bir şekilde tanıyalım. İmam Gazali 1058 yılında İran'ın Tus şehrinde doğdu arkadaşlar. Nişabur Nizamiye Medresesi'nde öğrenim gördü. Ardından Nizamül Mülk'ün desteğiyle birlikte Bağdat'ta Nizamiye Medresesi'nde baş müderris olarak görev yaptı. Uzun bir süre burada görev yaptıktan sonra kendisi Şam'a, ardından hacca gidiyor. Oranın dönüşünde ise hac dönüşünde Bağdat'a geri dönerken kendisini tasavvuf ilmine veriyor ve tamamıyla bir uzlete çekiliyor. İmam Gazali eğitim sistemi, kelam, felsefe, mantık, fıkıh, fıkıh usulü gibi birçok konuya yenilikler getiriyor ve müceddit olarak tanınıyor. Ardından Nizamiye Medresesi'nin kurulmasıyla birlikte İslami düşüncedeki bidatleri reddederek İslam'a saldırıları ve birçok gayri İslami kesime reddiyeler vererek bu medresede büyük bir eğitim sistemi geliştiriyor. Bu eğitim sistemi ise günümüzde hala geleneksel İslami eğitim modeli olarak tanınır. İmam Gazali sadece İslami eserlere değil, İslami ilimlere değil, birçok ilim alanında kendisini geliştiriyor. Felsefe alanına adım atıyor mesela. Felsefe alanında ki günümüzde birçok ateist, deist bile İmam Gazali'nin bu felsefesini çok fazla över, övgüyle bahseder. Felsefe alanında Yunan felsefesini çok iyi bir şekilde araştırıyor. İçerisinde İslam'a aykırı olan şeyleri çıkarıyor ve İslami düşünceyi korumaya devam ediyor. En başta demiştik, Bağdat'a dönerken tasavvufa yöneliyor.
Ama bu tasavvuf bizim günümüzde bildiğimiz şirk olan tasavvuftan, rabıtadan değil. Bundan bahsetmiyor. İmam Gazali Nizamiye Medresesi'nde aslen yaptığı şey tasavvuftaki bidatleri çıkarmaktı. Şeriata uygun tasavvuf nasıl olmalıdır? İslam'a uygun tasavvuf nasıl olmalıdır? Kişinin Allah'a yakınlığı nasıl olmalıdır? Tasavvuf tam anlamıyla nedir? İşte bunları, tasavvuftaki bidatleri, tasavvuftaki yanlışları çıkararak tekrardan şeriata uygun bir şekilde, İslam'a uygun bir şekilde tasavvufu bizlere anlatıyor İmam Gazali. İmam Gazali öyle bir alimdi ki birçok alimi, felsefeciyi, düşünürü kendi üzerinde etkisini göstermeyi başardı. Fahrettin Errazi, İbn Rüşd, İmam Nevevi gibi ve birçok yabancı isim bile, onlarda bile İmam Gazali'nin etkisi halen daha devam etmektedir arkadaşlar. İmam Gazali işte böyle bir alimdi. Neredeyse hiçbir kesimden nefret edeni yoktur. Yani Müslüman olsun, gayrimüslim olsun, tasavvufçu olsun, hangi kesimden olursa olsun İmam Gazali'nin neredeyse hemen hemen hiçbir kesimden nefret edeni yoktur. Kendisi böyle bir alimdi, böyle bir mücedditti. Biz de inşallah şimdi onun neredeyse kendi diliyle anlattığı hayatını çok yakından tanıyacağız ve tanık olacağız inşallah. Evet, kitabı tanımaya geçebiliriz. Kitabımız iki ciltten oluşuyor arkadaşlar. Müderris bir İmam Gazali romanı. Karton kapak, roman boy, standart bir kitap boyutunda. Her biri yaklaşık 200 sayfa. Bir oturuşta çok rahat bir şekilde okuyabileceğiniz bir kitap. Kitabımız 9 bölümden oluşuyor. En beğendiğim yeri ise her bir bölümde oğluna bir nasihat ediyor arkadaşlar. Her bir bölümün ilk sayfasında ey oğul, aklını hemen kabul etmeyeceği şeyleri söyleme. Lüzumsuz laftan, çok gülmekten, şaka veya alaya almaktan, din kardeşinle tartışmaktan sakın. Böyle yapmak saygıdeğerliği götürür, kin ve düşmanlık kapılarını açar gibi her bölümde kendi oğluna yaptığı nasihatleri almış. Kitabın hazırlanması gerçekten yani çok güzel bir şekilde hazırlanmış kitap. Kitabı okurken adeta İmam Gazali ile birlikte hicret ediyorsunuz. İmam Gazali Medine'ye gidiyor. Siz de onunla beraber Medine'ye gidiyorsunuz. Bağdat'a gidiyor, onunla beraber Bağdat'ta onun yanındasınız. Medresede öğrencileriyle bir konuyu tartışıyor, bir şeyler anlatıyor. Siz adeta İmam Gazali onları anlatırken kitabı okuduğunuz zaman medresenin bir köşesinde sanki İmam Gazali'yi dinliyorsunuz. Kitap öyle bir şekilde yazılmış ki sizi içerisine çekiyor. Yani resmen zamanda yolculuk yapıyorsunuz ve İmam Gazali'nin yaşadığı döneme gidiyorsunuz. İmam Gazali'yi kendi dilinden, kendi gözlerinizle anlıyorsunuz. Gerçekten akıcılık konusunda mükemmel bir kitap. Çok aşırı derecede akıcı. Asla elinizden bırakmak istemeyeceksiniz. Yani buna şöyle bir örnek verebilirim. Bir film izliyorsunuz. Filmin yarısına geldikten sonra ben bu filmi durdurayım, devamını sonra izlerim diyebilir misiniz? Tabii ki demezsiniz. Filme başlarsınız ve bitirirsiniz. Kitap da öyle arkadaşlar. Okumaya başlıyorsunuz.
Her bir sayfa bittikten sonra bir sayfa daha okuyasınız geliyor. Bir sayfa bittikten sonra bir sayfa daha okuyasınız geliyor. Bir bilgi öğreniyorsunuz, devamını da öğrenmek için can atıyorsunuz. Kitabı bitirene kadar elinizden hiç bırakmak gelmiyor. Kitap hakkında birçok yorum okudum ve yorum yazanların tamamı ilk yorumda şunları, ilk cümlelerinde şundan bahsetmiş. Kitabı okurken gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız. Gerçekten bir o kadar da duygusal bir kitap. En başta da söylediğimiz gibi standart bir otobiyografi kitabı değil. İşte şu gün doğdu, şurada doğdu, şunu şunu yaptı, şunları yaptı, şu medresede okudu, bunları yaptı gibi değil de tam anlamıyla bir film gibi İmam Gazali'nin kendi dilinden kendi hayatını anlıyorsunuz. Kitabı kısa bir şekilde böyle özetleyebilirim sizlere. Gerek konu bütünlüğü olsun, gerek sürükleyiciliği olsun, kitap sizi resmen daha önce de söylediğimiz gibi kendi içerisine çekiyor. Kitaptaki konulardan bir tanesi ise mesela İmam Gazali'nin yazdığı kitaplar. Bunları en ince detaylarıyla bizlere anlatmış. En ince detaylarıyla kitapları hangi olaylar üzerine yazdı, yazarken neler yaşadı, hangi yolculuk esnasında yazdı, neler yaptı. Bunları en ince detayıyla anlatıyor. Ama dediğimiz gibi bu bilgileri verirken bize standart bir bilgi verir gibi değil de bir senaryo okutur gibi, bir film izler gibi adeta gözümüzde canlandırıyor kitap. Gerçekten Mürsel Gündoğdu mükemmel bir iş çıkarmış, çok güzel bir çalışma çıkarmış. Bu kitabı okumanızı hepinize tavsiye ediyoruz. Kitabı okumaya devam ettikçe çocukluktan zirveye kadarki bütün dönemine tabii şahit oluyorsunuz. Üstün zekasına İmam Gazali'nin şahit oluyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde insanlar içinde, insanlar arasında nasıl tanınan bir alim olduğunu, nasıl tanınan bir zat olduğuna şahit oluyorsunuz. Kitap anlatmayla bitmez arkadaşlar. 8 dakikalık, 10 dakikalık video da olsa bu kitabı anlatmaya yetmez. Ama gerçekten kitabın birinci sayfasından başladığınız zaman sonuncu sayfasına kadar okuyacağınız, asla ama asla sıkılmadan sürekli okumaya devam edeceğiniz aşırı akıcı bir kitap. Ben gerçekten okudum ve hayran kaldığım kitaplardan bir tanesi Müderris isimli kitap. Ben burada zaten birçok not aldım. Güzel sözlerin altını işaretledim. Buraya da notlarımı çıkardım. Sizlere inşallah birazdan kitapta hakkında yaptığım alıntıları okuyacağım. Kitabımız en başta dediğimiz gibi iki ciltten oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde iki ciltten oluşuyor. Her biri 200 sayfadan oluşuyor. 9 ayrı bölümden oluşuyor. En başta da söylediğimiz gibi her bir bölümün başında sizlere birer nasihat veriyor. Bunlardan bir tanesini sizlere okumak istiyorum. Mesela 5. bölümün ilk nasihati. Ey oğul, fazla konuşma. Sonra bulunduğun toplulukta taşınması güç bir yük olursun. Seninle beraber oturana karşı âli cenap davran. Yanında oturmak isteyene güzel, nazik hareket et. Başkasının gözüne dikkatle bakıp durma. Fazla lügat parçalayıp yaldızlı söz söyleme. Çünkü bu sözlerin dış görünüşü belki güzel sayılabilir. Fakat gerçekte güzel değildir.
Bunlar her bir bölümde bunun gibi çok güzel öğütler veriyor. Kitap dediğimiz gibi Müderris bir İmam Gazali romanı arkadaşlar. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Kitabı zaten okuduğunuz zaman İmam Gazali'nin hayatını çok ince detayıyla öğrenmiş olacaksınız ve emin olun son zamanlarda okuduğunuz, okuyacağınız en mükemmel olarak başucu kitabı olarak rafınızın en üst köşesine bu kitabı koyacaksınız. Şimdi sizlere kitaptan birkaç tane alıntı okumak istiyorum notlarımdan. O halde terk etmeyi dene İhsan. Zira insan ruhuna ağırlık yapan şeyleri birer birer söküp attıkça hür oluyor ve ancak bu yolla bütün kaygılarından, elemlerinden, endişelerinden kurtuluyor. Gerçekten mükemmel bir söz. Yani kitapta geçen bütün sözler tam anlamıyla bir öğüt, bir nasihat babında. Yine çok beğendiğim uzun da bir söz ama bu sözü hepiniz bir kenara yazın. Hepiniz kaydedin. Çünkü gerçekten okuduğum zaman beni derinden etkileyen sözlerden, cümlelerden bir tanesiydi kitapta. İnsanlar birbirinin sadece dış görünüşünü görür. Allah ise hem dışımızı hem içimizi görür. Bunu bilen bir kimsenin bütün işleri ve düşünceleri edepli olur. Bu nedenle bedenine değil kalbine değer vermeye meylet ve gönlünü olgunlaştırmak için çabala. Çünkü kişi bedeni kadar değil ruhu kadar insandır. Cümlenin sonu zaten gerçekten etkileyici. Çünkü kişi bedeni kadar değil ruhu kadar insandır. Arkadaşlar kitap anlatmakla bitmiyor. Anlatmaya kalksak, kitap hakkında konuşmaya kalksak, kitap hakkında sohbet etmeye kalksak sabahlara kadar sohbet ederiz. Özellikle bu sohbet ettiğimiz kişi İmam Gazali olunca sohbet gittikçe uzuyor. Öyle bir zattı kendisi. Sizlere dilimizin yettiğince Müderris, bir İmam Gazali romanı isimli kitabı anlatmaya çalıştık. Daha fazla kitap tanıtımı için kanalımıza hem abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda kitabı okuduysanız belirtin bunu. Yorumlarda gelin tartışalım kitap hakkında. Kitap hakkındaki güzel sözlerinizi siz de yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Aynı zamanda bir bilgi daha vereceğim. Yorumlarda bir çekiliş başlatıyoruz arkadaşlar. Her hafta tanıttığımız kitabı bir kişiye hediye edeceğiz. Yorumlarda yorum yapan kişiler arasında bir çekiliş yapıp tanıttığımız o kitap hangi kitapsa işte bugün bir İmam Gazali romanı, yarın başka bir kitap, öbür hafta başka bir kitap olmak suretiyle her hafta sizlere bir kitap hediye edeceğiz. Bunu da buradan bildireyim. Çekilişlerin sonucunu ise sizlere yine YouTube kanalımız üzerinden ve diğer sosyal medya hesaplarımız üzerinden bildireceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kitap çekilişlerini ve hediyelerini kaçırmamak için de yorum yapmayı unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.